Muhtemelen nesnelerin internetini duymuşsunuzdur. Bazen I O T de denir. Nesnelerin interneti esasında internete bağlanan, geleneksel olmayan cihazları ifade eder. Yani sadece bilgisayarlar, tabletler ya da cep telefonları değil, internete bağlanan termostatlar, kapı zili kameraları ve hatta buzdolapları da bu cihazlar arasında yer alır. Evden uzaktayken sıcaklığı değiştirebilmenizi, ön kapınızda kimin olduğunu ve hatta sütünüzün bitip bitmediğini bile görmenizi sağlarlar. Tüm bunların hepsi çok kullanışlıdır ama kameranıza ya da termostatınıza internet aracılığıyla erişilebildiği için bir güvenlik açığı yaratırlar. Birileri parolanızı tahmin eder ya da keşfederse onlar da bağlanabilirler. Bazen insanlar bu cihazlardaki varsayılan parolaları değiştirmeyi unuturlar. Cihazları kutusundan çıkarır, fişe takar ve bu cihazlara bağlanırlar. Ya da bir kamera satın alırlar ama web erişimi olduğunu fark etmezler. Web erişimi varsa ve siz bunu kullanmayacaksanız bu özelliği devre dışı bıraktığınızdan emin olun. Tüm cihazlarınızın güncel olduğundan emin olun. Bilgisayarınız ya da mobil cihazlarınız gibi I O T cihazlarınız için de özellikler ekleyen, hataları gideren ve güvenlik açıklarını kapatan güncellemeler düzenli olarak yayınlanır. Bu yüzden her zaman I O T cihazlarınızın en son sürüm yazılımları kullandığından emin olmanız gerekir. Bunu satıcının veya üreticinin web sitesine bakarak ya da doğrudan cihazda oturum açarak yapabilirsiniz. Bunu nasıl yapabileceğinizi bilmiyorsanız kullanma kılavuzunu okuyarak ya da satıcının web sitesine göz atarak öğrenebilirsiniz. Oturum açtığınızda genelde size cihazınızın güncel olup olmadığı söylenir. I O T cihazlarını suistimale karşı korumak için ilk savunma hattı olan yönlendiricilerden bahsedelim. İnterneti olan hemen hemen herkesin bir yönlendiricisi vardır. Birçok insan yönlendiricilerin varsayılan kullanıcı adı ve parolasının benzersiz bilgilerle değiştirilmesi gerektiğinin farkında değildir. Bu, kablosuz internetinizin adı ve internete girmek için kullandığınız kablosuz ağınızın parolası değil, cihazınızın kendisinde oturum açmak ve kablosuz ağınızda değişiklikler yapmak için kullandığınız kullanıcı adı ve parola olmalıdır. Varsayılan parola değiştirilmezse bir suçlu X marka yönlendiricisi olan herkesin parolasını bilir. Parolayı güçlü bir parola ile değiştirmek, birilerinin o yönlendiriciye girip güvenliğinizi bir şekilde suistimal edecek değişiklikler yapmalarını güçleştirir. Birileri yönlendiricinize erişim sağlarsa ağınızdaki diğer tüm cihazları görebilir. Artık internete bağlandığınız kameraları izlemek gibi amaçlara yönelik olarak hangi cihazları ele geçirebileceklerini ve kullanabileceklerini öğrenebilirler. Yönlendiricinizin en yeni yamalar ve en yeni ürün yazılımlarıyla düzenli olarak güncellendiğinden emin olun. Bunu I O T cihazlarınızda yaptığınız gibi yapabilirsiniz. Doğrudan yönlendiricide oturum açabilir ve yeni bir sürüm olup olmadığını görebilirsiniz. Ya da satıcının web sitesine gider, sahip olduğunuz modele bakar ve güncelleme olup olmadığını kontrol edersiniz. Varsa güvenliğinizin suistimal edilmeyeceğinden emin olmak için en yeni ve en son yazılım sürümünün nasıl edinileceğini anlatan yönergeleri izleyin.
Nesnelerin interneti cihazlarını kullanırken güvende kalmaya dair önemli ipuçları. bir. Yönlendiricileriniz de dahil olmak üzere tüm cihazlardaki varsayılan kullanıcı adlarını ve parolaları değiştirin. iki. Nesnelerin interneti cihazlarınızdaki web özelliklerini kullanmıyorsanız devre dışı bırakın. üç. Yönlendiriciler de dahil olmak üzere tüm nesnelerin interneti cihazlarınızın sağlanan en yeni ürün yazılımlarıyla ya da yamalarla güncellendiğinden emin olun.